Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Beylikova'da keşfedilen dünyanın en büyük ikinci N T E rezervi Türkiye için büyük fırsat. Nadir toprak elementleri, fiber optikten uydu haberleşmesine, akıllı füzelerden yakıt hücrelerine, tıbbi görüntülemeden enerji depolama sistemleri ve elektrikli otomobillere kadar yirmiden fazla alanda kullanılıyor. Eskişehir Beylikova'da ileri teknoloji ürün üretiminde kullanılan nadir toprak elementi yani N T E elementi rezervi bulundu. Burada bulunan rezerv dünyanın en büyük ikinci rezervi niteliği taşıyor. Çin'in sekiz yüz milyon tonluk rezervi bulunurken, Beylikova'da altı yüz doksan dört milyon ton nadir toprak elementi keşfedildi. İ T Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü Beylikova tesislerinde ilk etapta pilot tesiste yıllık bin iki yüz ton cevher işlenecek. Daha sonra büyük bir endüstriyel tesis yatırımı ile yıllık beş yüz yetmiş bin ton cevher işlenecek. Bu işlenen cevherden on bin ton nadir toprak oksidi, yetmiş iki bin ton barit, yetmiş bin ton florit, iki yüz elli ton toryum üretilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Beylikova'da nadir toprak elementleri rezervinin bulunduğunu açıklaması ilçe halkında da büyük bir sevince neden oldu. İlçe olarak hem sevinçli hem de gururlu olduklarını söyleyen Beylikova Belediye Başkanı Özkan Alp, ilçemizde böyle bir madenin işlenecek olması büyük bir heyecan yaratıyor. Tabi sadece ilçemiz için değil ülkemiz için de önemli bir keşif. Heyecanla üretim aşamasını bekliyoruz, ülkemiz için hayırlı olsun dedi. Beylikova ilçesinde bin dokuz yüz elliden beri maden araştırmalarının yapıldığını, hatta bir dönem Fransız araştırmacıların bölgeye gelerek uzun süre araştırma yaptıklarını ve numuneler aldıklarını söyleyen Alp, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda maden tetkik arama, M T A aralıklarla bölgede sondaj çalışmaları yaptı. O zamanlarda yapılmış sondaj kuyuları var. O kuyuların üzerinde de tarih yazıyor. Ancak yapılan çalışmalar neticelendirilmemiş ve ortaya çıkan sonuçlarla ilgili bir gelişme olmamış. Burada maden olduğu zaten yıllardır bilinen bir gerçek. O dönem çalışan işçiler üç ay veya beş ay çalışıyor ve daha sonra çalışmalar sonlandırılıyor. bin dokuz yüz seksenli yıllarda çalışmalar tekrar başlıyor. Yine beş ay veya yedi ay çalıştılar, oradan malzemeler çıkarttılar, sondaj yaptılar ama karşılığında yine bir gelişme olmuyor. Mühendisler tarafından da orada çok değerli madenlerin olduğu söyleniyordu. Vatandaşlar da biliyordu orada maden olduğunu ama bu bir türlü yatırıma dönüşmüyordu. Ta ki Berat Albayrak bakan olana kadar ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.